Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay bir bisküvili pasta yapacağız. Ee, hem ekonomik hem de çok kolay, pratik yapımı, tadı ve lezzeti de oldukça güzel oluyor. Şöyle bir paket normal bisküvimiz var. Bir paket de kakaolu bisküvi bu pastam için. Bir paket kakaolu puding kremasını yapmak için de ve üç buçuk bardak da süt kullanacağız sütümüzden. Öncelikle şöyle sütümüzü alıyorum. Ve kakaolu puding, pudingimi sütün içine boşaltıyorum tamamını. Ve güzelce çırpıp çırpıcı yardımıyla yapabiliriz. Topaklanmaması için güzelce karışmasını sağlayalım. İyice erisin. Şimdi de ocağımın üzerine almış olduğum e, pudingli e, kakao sütümü e, karıştırarak, sürekli çırpıcıyla karıştırarak o şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Karıştırmazsanız çok çabuk tutuyor dibi. E, o da tabii yanağı kokuyor. Güzel olmuyor o zaman. Karıştırarak güzelce pişirelim. Koyulaşmaya başladı zaten benim pudingim. Bakın. Evet, baya baya koyulaştı.
Pudingimiz koyuldu arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi bunu sıcak sıcak bisküvilerimizle buluşturacağız. Evet, borcamın içine e, yağlı kağıt serdim. Siz de böyle yaparsanız eğer kalıbınız yoksa iyi olur. Şöyle şu şekilde sıcak pudingimizden bisküvilerimizin arasına süreceğiz. Ve birkaç tane elimde yapacağım ilk baştan. Bir beyaz bisküvi, bir kakaolu bisküvi sırayla şu şekilde. Bisküvilerimizi pudingledikten sonra yan yan dizeceğiz. Şimdi kalan pudingimizi bisküvilerin üzerine dökeceğiz.
Pastamızın üzerini düzelttikten sonra yaklaşık bir saat kadar buzdolabımızın buzluğunda dinlendireceğiz. Evet, şimdi süsleme işlemine başlıyoruz. Yan taraflarını Hindistan cevizi ile süslüyorum ben. Bu isteğe bağlı tabii ki. Evde olan malzemelerinizi kullanabilirsiniz. Ee, istediğiniz gibi süsleyin. Sade de çok güzel oluyor. Ama ben Hindistan cevizini gerçekten çok yakıştırıyorum pastalara. Bu tarz pastalara. Biraz da Antep fıstığını tabakla, tabağıma döküyorum ki pastalar kesildiği zaman o Antep fıstıkları pastamıza yapışacak. Şimdi sıra geldi pastamızın kesimine. Ben de ilk defa böyle keseceğim. Yan yan keserseniz de çok güzel oluyor. Bu şekilde devam ederseniz. Ama ben farklı bir kesim yapacağım. Görselini çok beğeniyorum böyle. Hiç zor değil böyle kesmekte. Aynen gördüğünüz gibi kesersiniz. Bakın arkadaşlar, müthiş bir şey oluyor. Çıkan dilimler harika. Ve şimdi üzerine Antep fıstıklarımızı <clears throat> koyuyoruz. Biraz da Hindistan cevizi de koyabiliriz. Bakın. Evet, kaldırdığım zaman Hindistan cevizi yapıştı pastalar. Daha güzel görünüm oldu. Şimdi de servis tabağıma şöyle birkaç dilim alacağım. Şöyle servis tabağıma üç dilim aldım. Biraz tabağımı da süsleyip şıklaştırıyorum. Şöyle Antep fıstığımızla. Bakın şöyle alıyorum. Ne kadar yumuşak arkadaşlar. Kek aynen kekten yapılmış gibi. Hani yiyen arkadaşlar gerçekten siz söylemezseniz kekten yapıldığını zannederler. Yumuşacık şöyle. Bakın çok güzel. Ve ben lezzet testi de yaptım şu anda. Gerçekten mükemmel. Tadı, tuzu, lezzeti, her şeyi yerinde. Bakın.
Ee, beğenip yapan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ee, çok kolay ve basit, güzel ve şık bir tarif. Yapmanızı tavsiye ederim.
Kanalıma
Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Zile de basarsanız yeni tariflerimi paylaştığım yeni tariflerin bildirimleri size gelecektir. Ee, ve daha kolay görürsünüz tariflerimi. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.